Merhaba arkadaşlar, bugün güzel bir iğne oyası modeli başladım şu şekilde. Yapımını size de göstermek istedim. İnşallah beğenirsiniz. Böyle çimen şeklinde oluşuyor dibi. Üzerinde mavi. Yazmam da şu şekilde arkadaşlar. Böyle mavi tonlarında çok güzel bir yazma. Bizim geline yaptıracağım inşallah. Ben başlayayım vereyim dedim. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şöyle çimenini yapacağım. İlk önce yeşil çimenine gittim. Hem de yazma kenarını yapıyorum, zürafasını. Böyle yazmayı hafif katlıyorum arkadaşlar. Şöyle tam belki yeni öğrenen vardır. İyice anlatayım. Bakın böyle bu ip yukarıda kalacak. Bu iğnenin arkasından gelen ise alttan geçecek arkadaşlar. Şöyle S şeklinde çekiyorum bakın. Şu şekilde. Tam görünüyor mu? Şöyle yaklaştırayım. Bakın geri o zürafanın tepesine bu üstten, biri üstten biri alttan olacak. Arkadaki ip hep alttan gelecek şekilde böyle tutup çekiyorum. Bir defa çekmem yeterli. Böyle zürafa yapıyorum. Bu şekilde bakın. Bu ip yukarıda olacak. Bu arkadaki ip alttan geçecek. Böyle 8 ya da S şeklinde bir defa çekmem yeterli. Bakın zürafanın tepesine tekrardan iğnemi geçirdim. Bunu bakın üstten geçirdim. Bu arkadakini de alttan geçiriyorum. Böyle bu şekilde. Böyle şöyle çekiyorum. Bakın bu üstten, bu arkadan bu şekilde. Sonra zürafanın tepesine tekrardan dönüş yapıyorum. Sola doğru bakın. Bunu üstten, arkadakini de alttan geçireceğim. Böyle bu şekilde çimeni bu şekilde devam ediyor. Şöyle hafif katlayaraktan böyle bu şekilde oluyor çimenimiz. İlk sıramız. Şimdi kahverengi ipe geçelim. Şöyle şekilde ipe iğneyi takayım ben. Evet, kahverengi ipimi taktım. Bakın ikinci sıramız da şu şekilde başlayacak. Böyle ilk önce zürafa yapıyorum. Yeşilin üzerine zürafa yaptım.
Kirpik yaptım aslında. Kirpik diyelim buna. Kirpiğin tepesine çıktım. Sonra bakın buraya geçiş yapıyorum. Böyle bunu dik tutarsak şöyle. Bakın düzgün şekilde gelir. Böyle çekiştiriyorum. Bakın buraya tekrar kirpik yapacağım. Böyle küçükten biraz büyük diyelim. Orta büyüklükte olacak. Bu şekilde bakın kirpik yaptım. Tepesine tekrardan düğüm atıyorum. Bakın. Sonra bakın karşıya geçiyorum. Çimenimiz bu şekilde. İkinci sıra. Bakın bunu da böyle dik tutuyorum. Bunu çektirirken yamulmasın diye. Tekrar aynı yere kirpik yapıyorum. Bakın. Sonra tepesine, kirpiğin tepesine düğüm atıyorum. Bakın sağa doğru gidiyoruz. Şöyle. Bunu böyle dik tutaraktan bunu çekiyorum ki yamulmasın. Böyle kahverengi ipimde, hani siz hangi renk yapmak isterseniz, böyle ikinci sıramızda bu şekilde. Bakın bir tane kirpik yaptım. Tekrar tepesine tekrardan düğüm atacağım. 15 tatilden dolayı çocuklar evde, eşim de öğretmen olduğu için o da evde arkadaşlar. Böyle tatilde pek sizin için özel değerlendiremedim. Hani fazla güzel bir şey yapamadım. Kusura bakmayın. Bir de hastalıkla geçti hep. Grip bilmem ne derken çocuklar. Böyle size fazla güzel bir şeyler yapamadım. Kusura bakmayın yine de. Bugün iğne oyası canım yapmak istedi, o yüzden başladım inşallah. Böyle beğenirsiniz. İnşallah. Böyle bakın. Sağa doğru bakın. Sağdaki zürafanın tepesine batıyorum çimene. Şekilde. Bu şekilde. Bu da yeterli sanırım anlatmam. Böyle bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. İkinci sıramız. Şimdi çiçeği yapacağım. Ben ipimi iğneme takayım.
Evet, çiçeğine geçtik. Arada kaç tane istediğiniz kadar bırakabilirsiniz arkadaşlar. Benim aldığım modelde ikişer tane bırakmıştı ama ben araya şöyle 1, 2, 3, 4, 5 bıraktım. Altıncının üzerine yapıyorum. Altıncı böyle bakın buraya çiçek yapacağım. Mavi çiçek. Yazmada koyu mavi çiçekler olduğu için böyle mavi çiçek. Buraya ipimi sabitliyorum bakın. Böyle sabitledim. Sonra orta büyüklükte bir kirpik yapacağım. Bakın bu şekilde ayarladım. Böyle çektim kirpik. Bir daha fazla sert çekiyorum. Sonra kirpiğin tepesine düğüm atıyorum. Bir de dibine batıyorum. Çiçek yapmak için bakın. Bir de dibine düğüm atacağım. Şöyle ayarlıyorum. Bu şekilde birinci yaprağımız oluştu. Aynı işlemden iki tane daha yapacağım. Bir tane kirpik yine orta büyüklükte diyelim. Bakın bu şekilde. Sonra tepesine düğüm atıyorum. Sonra dibine bakın, dibine düğüm atıyorum. Şöyle ayarlıyorum hani düzgün dursun diye bakın. Sonra aynı yapraktan bir tane daha yapacağız. İkinci yaprağımız da bitti. Bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine şimdi düğüm atacağım. Bakın. Bu üstten, bu arkadaki de alttan. İğnem çıktı. İğneyi taktım ipe. İpi iğneye taktım. <laughs> Bugün bayağı bir koşuşturmam vardı. Gelen giden. Bakın böyle tepesine battım. Böyle dibine de batıyorum. Bu şekilde. Çiçeğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Sonra ipimizi kesiyoruz. Böyle güzel bir model. Şöyle gördüğünüz gibi böyle tutayım arkadaşlar. Böyle ütüleyince de güzel olur inşallah. Böyle beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah beğenirsiniz videolarımı, yorum yapıp beğenip paylaşırsanız da mutlu olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.